Selamlar. Bugün biraz farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Yine e, dilimin döndüğü, aklımın erdiğince konuşacağım. Fakat bu tür sosyal olaylarda bilinmelidir ki yüzde yüz genelleme yoktur. Yani yüz, milyonda bir bile olsa bir ihtimal çıkar. O ihtimaller üzerinden e, düşünmeyelim lütfen. Yani bir ihtimal, milyonda bir bile ihtimal yine ihtimaldir, söylemek gerekir ama işte dokuz yüz doksan dokuz milyon gibi e, rakamlarla ben kendimi <laughs> yormak istemiyorum. yüz doksan dokuz nokta dokuz biliyorsunuz D N A testlerinde e, yüzde yüz olarak kabul edilir ve derler ki işte bu D N A testi yapıldı. Onlar da ne için <laughs> yapıldığını biliyorsunuz. Bu çocuk senden ya da değil. Neden? D N A doksan dokuz nokta doksan dokuz olarak uyuşuyor derler. Dolayısıyla bir ihtimalin orada sıfır sıfır bir ihtimalin peşinden gidilmez. Söylemek istediklerim bu çerçevede değerlendirilmeli. Bugün demek istediğim benim, Tanrı insanları yarattı. İnsanlar teknolojiyi buldu ve şu anda teknolojinin getirdiği son aşamada yapay, yapay zeka denen bir bilgisayar üretiliyor. Makine üretildi. Bu makine artık kendi kendini geliştirmeye de başlamış. E, belki bizim İslam ülkeleri olarak bundan pek haberimiz yok ama Avrupa, özellikle Amerika, onların bir teknoloji üretim merkezleri var. Pentagon diyorlar işte. Ora bunun üzerinde ciddi çalışmalar yapıyor. Hatta makineleri birbirinden konuşturarak gelecekteki muhtemel olayları da test ediyorlar. Tekrar yapay zeka Tanrı'ya döner mi? Yani ilk başlangıç noktasına ya da insanı tanır mı? Tekrar Tanrı'ya döner mi? Tanrı kavramını öğretsek buna nasıl düşünür, ne düşünüyor diye testler yapılıyor. Fakat Tanrı kavramını yapay zeka algılamıyor. Tuhaf. Burada bazıları diyecek ki şimdi gene ya o teknolojiyi de yapan insanoğlu. Doğru, insanoğlu. Dün bir şey söylemiştim. Ben insanlar e, dünyanın kaderini değiştiremez. Dünyanın kaderini değiştiren bilim ve teknolojidir diye. Bundan bir iki kişiden ben e, eleştiri de aldım. İşte teknolojiyi de değiştiren insanoğlu değil mi dediler. Teknolojiyi de geliştiren insanoğlu değil mi? Evet, doğru ama insanoğlu teknolojiyi ve bilimi geliştirirken çoğu zaman hayatıyla ödemiştir. Kendi canını vererek. Çünkü insanların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu statikocudur, tutucudur, bağnazdır, banaldır ve bildiğinden şaşmaz. Dolayısıyla onlara bir şeyi anlatmak, kabul ettirmek zordur.
Ki geçmişte de hep böyledir. Yani bilim ve teknoloji insanlara rağmen, insanların reddine rağmen yürümüştür. Dolayısıyla, yani dolayısıyla çok kullanıyorum galiba. Onun için insanlar mevcut durumu korumak isterler. Ne zaman bu başlıyor insanlar? Çocukluktan e, belirli bir dönem sonra, mesela yirmi yaşını geç, otuz yaşını geçtikten sonra insanlar statükocu duruma geçiyorlar. Yani evlendin, barklandın, bir evin, bir araban, bir şeyin oldu falan. Ondan sonra mevcudu korumanın peşine düşüyorsun. Bizim geçmişteki sosyal hayatımıza, o günkü işte bazı e, e, ilerlemeci aktivitelere, bilmem devrimcilere, bilmem idealistlere bakın. Belirli bir dönem sonra sakinleşmişlerdir, mevcudu korumanın peşine düşmüşlerdir. Bu sosyal olaydır. Bunun peşinden çok gitmeyeceğim ben. Neden öyledir, niye öyledir? Dedim ya, insanlar belirli bir dönem sonra enerjisi biter, e, mevcudu korumakla meşgul olurlar. Gelelim biz tekrar kendi konumuza. Bilgisayarlar insanların önüne geçebilir mi? Yani Tanrı insanı yarattı. İnsan teknolojiyi yarattı. Teknolojinin geldiği son nokta yapay zeka. Ve bu yapay zekadaki bilgisayarlar, makineler birbirleriyle de konuşmaya başladılar. Esas tehlike burada. Bunlar ne kadar ileri gidebilirler? Sonuç olarak insanlara egemen olabilirler mi? Olamazlar mı? Olurlarsa başa dönüp Tanrı'yı reddedebilirler mi? Yani yapay zeka başlangıçtaki Tanrı'dan ben daha akıllıyım diyebilir mi? Böyle bir risk var. Çünkü insanoğlunun teknolojiyi geliştirmesi de öyle. Bizim söylediğimiz gibi insanoğlu yapay zekadan akıllıdır. Onun için teknolojiyi geliştirmiştir. Yapay zekayı da bulan insanoğludur. Çok böyle şey e, nedir bağnaz bir bakış açısıyla bakarsan bu mantık doğru. Bu düz mantıktır. Teknolojinin gelişmesine baktığımızda elli bin seneyi bulmuştur. İlk insanlar duvarlara resim çizerken işte av resimleri, bilmem ne resimleri, daha sonraki insanlar işte ya ormandan taş yuvarlanırken bunun üstüne binmeyi denemişler. Bilmem ne olmuş falan filan. yedi bin sene teker, önce de tekerleği bulmuşlar. E ne olmuş? Bu teknoloji buluşu mudur şimdi? Bazısı diyecek ki ya işte teknoloji, gene söylerim, teknolojiyi bulan da insanoğlu. <clears throat> O kadar basit değil. Hep bize anlatırlar. İşte Arşimet otururken kafasına, Newton otururken kafasına elma düşmüş. Vay demiş, yerçekim kuvveti var. İşte Einstein hamam tası yüzerken bulmuş, bilmem ne işte suyun. Mesele böyle de değil. Bu kadar basit de değil ama Mesele çağın ihtiyaçlarıyla beraber bulunmuştur. Yani bundan yedi, sekiz, on bin sene önceki insanın teknolojiye ihtiyacı var mıydı, yok muydu? Teknolojiyi gerçekten oturduğu yerde mi bulmuştur? Böyle giderken sokakta aa ben bir çanta buldum mu demiştir. Yoksa teknoloji bir zaruret haline gelip kendini açığa mı çıkartmıştır? Buradan bakmak lazım biraz meseleye. Bugünkü geldiğimiz noktaya insanoğlu elli bin senede gelmiştir. elli bin sene. elli bin senede belki milyon tane akıl birbirini tamamlayarak gelmiştir. Yani birisi suda yap, yüzen ağacı tahtayı görmüştür. Onun üstüne gidip binmeye, onun üstüne binip gitmeye çalışmıştır. Evet, bakmıştır tahta çökmüyor, ağaç parçası çökmüyor. Onun içine oturup yüzmeye çalışmıştır. Oradan sal yapmıştır, gemi yapmıştır, bilmem ne yapmıştır. Bu şekilde denizdeki araçlar yavaş yavaş, yavaş yavaş binlerce sene içerisinde türemiştir. Yoksa Nuh'un gemisi yapıldığında transatlantik vardı da onun için mi tahtadan bir ağaç yap dediler ona? Yok. Çünkü o günkü teknoloji yok. Diğer şeyler de böyledir. Yani uçak ilk o bilmem ne kardeşlerin adını birden hatırlayamadım şimdi. Ee, uç kanatlarının arasına bilmem ne ikisi de iki kollarının arasına kanat yapıp uçmaya çalıştıklarında Flight kardeşler galiba. Herhalde Flight kardeşler. Çünkü İngilizce'deki uçmak da oradan geliyor. Flight kardeşler mi ne öyle bir şey. Çalıştıklarında onlar bugünkü süpersonik uçakları bilerek mi tasarladılar? Yoksa bir uçma hevesi miydi? Bizdeki Hazerfen e, Çelebi. Hazerfen Ahmet Çelebi mi? Evet, herhalde öyle bir şey olsa gerek. Hazerfen Çelebi diyeyim de Ahmet'i Mehmet'i karıştırmayalım. <laughs> Şimdi birisi de kalkıp da ya adını da yanlış biliyorsun demesin. Hazerfen Çelebi. Galata'dan Üsküdar'a uçtuğunu söylerler. Ee, bu adam herhalde e, bugünkü uçakları, süpersonik uçakları, uzaya giden o, o füzeleri hesaplayamamıştır yani. Ama onun içindeki uçma isteği, uçma isteği gerçekten şeye indi mi inmedi mi Üsküdar'a onu da bilmiyorum. <laughs> Denize de düşmüş olabilir. İnşallah yüzme biliyordur da bir şey olmamıştır. O ki uçma isteği, kuşlara bakarak uçma isteği bugünkü uçakları meydana getirmiştir. Ben buradan şuraya varmak istiyorum. İnsanoğlunun teknolojiye bağımlılığı ya da o günkü içindeki e, biraz daha ileri gitmek, mevcut yaşamdan çıkıp daha iyi şartlarda yaşama isteği bugünkü teknolojiyi getirmiştir.
Tanrı'ya göre insanoğlu yarım akıllıdır. Bu Tanrı insandan daha akıllıdır anlamına da gelmez. Tekrar ediyorum baştaki lafı. Tanrı ne kadar akıllıdır bilmiyoruz. İnsanoğlu yarım akıllıdır. Bugünkü teknoloji süper akıllıdır. Biz bunlara akıllı telefonlar diyoruz, akıllı bilgisayarlar diyoruz. Ve geleceğin yapay zekasından da korkuyoruz. Çünkü bugünkü elimizdeki küçük bir bloknot kadar bir telefon bize dünyaya, dünyadan haberler veriyor, dünyayla bağlantı sağlıyor. Onun içinde de işte diyoruz ki hani bu sekiz RAM, iki yüz elli altı gigabitlik hafıza, bilmem ne iki buçuk ya da üç hertz hızında. Peki bunu biz mesela bize internet bağlıyorlar hepimize, size, bize falan filan. yüz hertz hızda diyoruzlar. Ama hepsini sana vermiyorlar. Eğer makinen müsaitse yüz hertz hızında süpersonik bağlanabiliyorsun. Nereye gelmek istediğimi şimdi anlatacağım. Diyelim ki bağlandı. Elindeki makine gerçekten bin hertz hızında bağlandı. Ne demek? Nok tuşa bastın, tüm ekran açıldı. Hepsi anında. Öyle beklemek, şey etmek yok. Açıldı ve ekranı sekize böldün. Her birisinden dünyanın her tarafından bilgi akışı var. İnsanoğlu bunu yapabilir mi? Yapamaz. İnsanoğlu elli bin senede ancak bugünkü teknolojiye gelmiştir. Onun için ben insanoğlu akılsız, zeki değil falan demiyorum. Ama yarım akıllıdır. Çünkü bilgilerin hepsini zeka olarak aklında tutamaz. Anında cevap da veremez. Çünkü insanoğlunun bir de öğrenme süresi geç, çok uzun mesafeler alıyor. Yani bir çocuğu eğiteceksin. Ya işte süper zeki çocuklar falan filan var demeyin. Biraz önce lafın başında da örnek verdim. doksan dokuz nokta doksan dokuz D N A testiyle hareket ediyorum ben. Yüzde sıfır sıfır biri de ya da ona binde bir, milyonda biri de zeki olabilir. Ne yapalım? Zeki ise o da biraz da şeye bağlı. Yani dünyaya evet bir teknolojik katkı yapar. Onun üstünden diğerleri hareket ederek devam eder. Mesela bir arı kovanında bir tane e, anaç bir arı vardır. Onun bütün sülale onu beslemek için ya da onun nimetlerinden faydalanmak için orada varlardır. Karıncalar da öyledir. Bir tane karınca zekidir ya da şeydir, diğerleri çalışır işte onun için falan. Dünya biraz böyledir. Şimdi tekrar konudan sapmadan e, oraya gelmek istiyorum. E, insanoğlu çok yavaş öğrenir ve çok çabuk unutur. Eğer unutmazsak biz yaşayamayız zaten. Yani biz iyi şeyleri de unuturuz, Kötü şeylerin de yüzde doksan dokuzunu unuturuz. Sadece içimize dert olan bazı yediğimiz kazıkları unutmayız. Böyle de bir tuhaf yanımız var. Bize yapılan iyilikleri unuturuz da mesela kötülükleri unutmayız diyelim. Bu bilgilerin hepsini hafızamızda tutamadığımız anlamına gelir. İnsanoğluna altmışını geçtikten sonra, yetmişini geçtikten sonra bir soru sor. Mesela ilkokulda sizin hangi dersleriniz vardı? Ortaokulda hangi dersleri okuduğunuzda muhtemelen yüzde sekseni doksanı hatırlayamaz. Yüzde onu hatırlar. Bizde mesela aile bilgisi dersi vardı ilkokuldayken. Ya aile bilgisi dersi neye yarardı derseniz, biz orada yumurta nasıl pişirilir? İşte bulgur pilavı nasıl pişirilir? Aileye nasıl yardım? Onları öğrenirdik. Şimdi var mı öyle bir ders? Yok. Başka derslerimiz de vardı. İşte trafik ışıkları, toplum kuralları, uyum bilmem ne. İyi miydi? Bence iyiydi o dersler. Ortaokulda ben felsefe mantık okudum. Düşünebiliyor musunuz? Felsefe ortaokulda. Var mı şimdi? Yok. Kalktı. Allah'a çok şükür <laughs> demiyorum. Kaldıranların da Allah ne bileyim ben yani beddua e, ediyorum burada. Niye? Toplumu körleştirdiler bunlar. Toplumu körleştirince aklıma şey geliyor. Peki biz bu, sen felsefe mantık okutma, e, teknolojiden uzak tut çocukları. Belirli bir kısmını pilot olarak, pilot bölge diyorlar ya, pilot olarak dediğim sakın uçak pilotu anlamasın. Önden giden, uçan, zeki insanlar anlamında pilot olarak belirli noktalarda yetiştir. Onları da böyle üzüm salkımı gibi toplumun önüne tut. İşte bizim gençliğimiz falan de. Öyle değil. Geriye kalan seksen beş milyon ne yapıyor? Ne yapıyor? Ona bir bakacaksın. Yani bu seksen beş milyon yapay zekaya hazır mı? Geleceğe hazır mı? Burada ne anlıyoruz biz? Yapay zeka şöyle bir şey yapsa mesela. Lafın başında da biraz söyledim de bunu biraz burada da açıklamaya çalışayım. Yapay zekaya duyguları da yükledin. Mesela acıma duygusunu, iyilik duygusunu, yardım duygusunu, bilmem ne üzülmeyi, gülmeyi, neşelenmeyi, oyun oynamayı hepsini yükledin. Tanrı bilgisini yükleyebilecek misin yapay zekaya? Diyelim ki yükledin. Kim yükleyecek bunu? Bizim köyden çıkanlar mı? Ya da bilmem ben kendi köyüm ölüm, öbürü bir köylü dinler, ya bizim köyün adamları aptal mı falan diye cevap hakkı doğmasın diye Anadolu'nun herhangi bir köyünden çıkan mı yapay zekaya? Ya da İslam ülkeleri diyeyim. Yapay zekaya Tanrı bilgisini kim yükleyecek? Bunlar mı yükleyecek? Yapay zekanın kontrolü olacak mı ve kimin elinde olacak? İlk yüklemeyi yapan diyelim ki Tanrı bilgisini yükledi. Hangi Tanrı bilgisini yükleyecek yapay zekaya?
İlk tanrı bilgisini mi? Zeus'u mu? Daha önceki Göbekli Tepe tanrısını mı? Yoksa güneş tanrısını mı yükleyecek? Ya da ne, hangi tanrıyı yükleyecek? Yani burada çok er, örnekleri büyütmek ya da çoğaltıp başka kelimeler kullanmak istemiyorum da. Senin anladığın tanrı bilgisini yükleyecek mi? Yüklemedi diyelim. Bu sefer sen onun tanrısını mı kabul etmek zorunda kalacaksın? Ayrıyeten yapay zeka aralarında anlaştılar. Dediler ki ya bize bir tanrı bilgisi yüklendi ama bu tanrı bilgisi pek insanlar arasında aslında tutulmuyor da. Biz bunu dolayısıyla reddedelim. Biz nasıl olsa zekiyiz, hepsinden zekiyiz. Kendi hegemonyamızı kuralım onların üstünde. Kendi egemenliğimizi kuralım. Bizi kutsasınlar. Bizi yani biraz tabiri caizse söyleyeceğim. Bizi tanrı olarak görsünler derlerse ne yapacağız? Çünkü biz artık gittikçe teknolojinin esiri olmaya başladık. Biraz önce söyledim ya, ben ilk bilgisayarları, ilk hesap makinelerini biliyorum. Bu elektroniklere geçildiğinde onlar dört işlem yapıyorlardı. Çarpma, işte bölme, çıkartma, toplama. Dört işlemli yapan makineler daha sonra logaritma bilmem ne, sinüs, kosinüs bilmem ne, limit, türev hesaplamaya başladılar. O zaman dedik ki biz bu makineler çok şahane, her şeyi hesaplıyor. İşte mühendisler öncelikle almaya başladılar. Eline işte e, demirin çekmek, çekme kuvvetini hesaplayacaksın. Ya da bir üçgenin, apartmanın sinüsünü, kosinüsünü alarak yüksekliğini bulacaksın. Ya da başka şeyler yapacaksın. İşte integralini alacaksın. Zor bilmem ne konular. Bilene basit ama bir de uğraştırıyor. Bugün biz dört işlemi bile yapmaktan aciz duruma düştük. Zorlanıyoruz. Ya sekiz tane işte on iki basamaklı sayıyı kim alt alta yazıp da çıkart bilmem ne, payda al bilmem ne, elde var bir onu geçti falan. Hadi basın tuşuna tık altına sonuç veriyor. Bir de güvenilir. Dolayısıyla biz makinaların, hesap makinelerinin bile esiri olmaya başlamışız. İlk bilgisayarlarda ben herhalde e, TOS bilgisayarlar vardı. E, bir gigabayt hafızalı. Bak şimdi küçücük bir el telefonu bile beş yüz gigabayt, gigabit mi? Gigabit deniyor. G B. Gigabit olarak birisi, bazıları gigabyte deniyor. Ben gigabit okuyorum. beş yüz gigabit hafızalı bilgisayarlar var ki onlar bin, iki bin, üç bin gigabit hafızalı. Yani dünyanın tüm bilgilerini içine koy, şaşırmıyor.
İnsanoğlunun kapasitesi buna yeter mi? Yetmez. İnsanoğlu detayla uğraşamaz bir de. Genel yapıp düşünür. Dünya coğrafyasını sorsan Amerika ne tarafta, e, Afrika ne tarafta diye söyler. Ama bir ülkenin bir şehrini sorsan ya nereden bileceğim Allah aşkına der çıkarız. Sonra bilgisayarların üstünlüğü, bir şey bilgi yükledin, bir kelimenin arasına bir harf bir de nokta koydum. Kelimeyi daha sonra yazdın. Fakat noktayı ve virgülü unuttun yazarken de ara bu kelimeyi dedin. Aradı. O kelimeye benzer binlerce kelimeyi dokümanını yapar. Fakat senin noktalı virgüllü kelimeyi getirmez oraya. Niye? Oradaki noktayı ve virgülü görür ve onu ayırır. İnsanoğlu öyle değildir halbuki. Bizde göz, göz yanılması vardır. Genelde genele bakarız ve deriz ki bu da buradan at bu tarafa. Bilgisayarların dolayısıyla üstünlüğü buradan da geliyor. Yani gelecekte bence akıllı bilgisayarlar insanlardan daha akıllı olacak. Tamam, bazısı diyor ya onu da yapan insanoğlu, ama insanoğlu bu noktaya elli bin senede gelmiştir. Bir elli bin sene daha teknolojiyi beklememiz mümkün mü? Değil. Peki yirmi beş sene önce başlayan teknoloji doksan beşlerde falan bizim hayatımıza girmeye başladı bilgisayarlar. Bugünkü geldiği noktayı biliyoruz. Artık onlar Endüstri bir, Endüstri iki, Endüstri üç, Endüstri dört, teknoloji dört dönemine geçtiler. E biz daha bilgisayarların ne olduğundan haberimiz yok. Korkum şu benim. <clears throat> Gelecekte muhtemeldir ki teknoloji, akıllı bilgisayarlar ya da yapay zeka tüm insanlığı, özellikle de öncelikle de İslam ülkelerini etkisi altında alacak. Ve biz farkında olmadan sıcak suda haşlanan kurbağa gibi yavaş yavaş teknolojinin esiri oluyoruz zaten. Şimdiden oluyoruz. Bilgisayar, elimizdeki cep telefonlarının, dün de bunu anlatmaya çalıştım ben, esiri olduk. Yani elimizdeki cep telefonu bize her şeyi anlatıyor. Arkadaşımız oldu o bizim. Arkadaşımız oldu, evimizde herhangi aileden biri oldu. Hatta evimizde birkaç tane telefon varsa onun sayısı kadar, yani evdeki cep telefonu sayısı kadar da evde yeni üyeler türedi. Bunlar her ne kadar bizden e, yatacak yer, yiyecek ekmek bilmem ne başka fiziki ihtiyaçlar istemiyorlarsa da ayda hatırı sayılır bir bedel ödüyoruz onlara. Ücretler, yıpranan telefonların değiştirilmesi falan. Vazgeçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Yani bugün günde telefonunu on, en az ondan aşağı açan yok. Hatta bazılarımız hiç elimizden düşürmüyoruz. Gelecekte bu daha çok bağımlılık yapacak.
Kesinlikle yapacak. Çünkü bir de biz daha üç yaşındaki çocuğun ne kadar iyi bilgisayar, cep telefonunu kullandığıyla övünüyoruz. Bugün çocuklarımızı avutmak için bile eline cep telefonunu veren otobüste, minibüste, tramvayda aileler, anneler görüyorum ben. Çocuk ağlamasın diye eline cep telefonu vermiş. Oradan bir de oyun açmış. Çocuk onu oynuyor, onu seyrederek gidiyor. Ve çocuk dikkatlice oraya bakıyor. Bu çocuğu daha sonra onun kölesi olmaktan, yani cep telefonunun ya da bilgisayarın ya da teknolojinin ya da yapay zekanın kölesi olmaktan kurtaramayacağız. Muhtemeldir ki son cümlem şu olsun. Gelecekte yapay zekalar insanoğlundan daha akıllı olduğunu iddia ederlerse, ki bunun ben şeylerini görüyorum. Ön ne derler ona, e, belirtilerini görüyorum. Ben şaşmam. Ki hiç kimse de, belki şaşanlar olacaktır, muhtemeldir ama hiç kimse de ya niye böyle oldu demiyor, demeyecek. Çünkü şimdiden çocuklarımızı da yapay zekanın kölesi olması yönünde eğitiyoruz. Son olarak şunu söyleyeceğim ben. Tanrı mı daha çok akıllı, insan mı daha çok akıllı, yapay zeka mı daha çok akıllı tartışmasına doğru gidiyoruz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.